Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Alya, bildiğiniz üzere. Bugün bu videomda havuz vlog çekiyorum. Bugün kuzenlerim işte Asya, Sare, ben olmak üzere havuza gideceğiz. Ee, ama ondan önce bizim ailecek ufak bir işlerimiz vardı. Şu an saat on bir arkadaşlar. Biz on iki buçuk gibi falan e, gitmeye başlayacağız. Yani işimiz daha erken biterse daha erken gideriz. Onlar da işte on iki buçukta falan yola çıkacak. Ee, ama ilk olarak işlerimiz var. İşlerimiz de işte ben e, tatil vlog için e, su geçirmez telefon kılıfı alacağım. Eğer bulabilirsem tabii ki, inşallah bulurum. Onun haricinde bir de terlik bakacağız arkadaşlar. Ondan sonra da gideceğiz. Ee, şimdilik bay bay, orada tekrar açarım. Şimdi arkadaşlar geldik, Fulya'ya gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir terlik beğendik. Gayet oldu bence. Bunu alacağız. <laughs> Şimdi annem kendine terlik bakıyor. Öyle. Şunların güzelliği peki. Bence çok güzeller. Ben işimi çok çabuk halletmeme rağmen annemler halledemedi ve onları bekliyorum. Delireceğim. Şu an babamın yanındayım. Annem aşağı katta, erkek bölümündeyim. Babam işte bakıyor kendine terlik. Annem de aşağıda kendine terlik bakıyor. Onlar da alacak galiba, bulabilirlerse. Tabii annem Diamond'da beğenmiş bir tane. Arkadaşlar burada bir tane duyuru yapacağım. Onu da şimdi yapayım var beklerken annemlere. Bayram vlogun gelmemesinin sebebi şu arkadaşlar. Ee, çekemedim yani. Ee, çok kısa kısa çekebildim ve onları asla birleştiremiyorum yani. Ve sildim zaten artık yani gitti. Ee, yanlışlıkla diğer videoyu silerken onları da silmişim. Zaten olmazdı arkadaşlar çünkü hani çok kesik kesik. Çünkü o bayramın telaşıyla hani asla çekemedim. Onun için kusura bakmayın öncelikle. Ee, ama kısaca anlatayım, işte bayrama gittik. Ee, yaklaşık bin lira topladım. O bin liranın beş yüzünü, altı yüz yedi yüz falan harcadım. <clears throat> İşte bir şeyler aldım. Onu da eve gidince belki size gösteririm bir ara. Ee, o şekilde. Abi baktı. Evet, az önce abi baktığı için utandım. Şimdi hani babamın yanına gidiyorum işte. Onlar da bakıyorlar. Sonra siz de işte terziye gidecek herhalde annem. Ee, ama ben telefonca giderken açacağım. Bay bay şimdi değil. Selam arkadaşlar, şimdi Diamond'a geldik. Ee, annem kendisine terlik bakıyor. Bir tane beğenmiş. Ee, ama babama soracak işte. Her neyse şu an o su, su geçirmeyen kılıflardan yoktu. Sonra kılıf yokmuş yani. Ee, Samsung ve Apple için birkaç tane varmış. Şimdi biz e, buradan Özdemir'den çıktıktan sonra farklı yerlere gideceğiz, telefonculara. O şekilde şimdi bay bay. Evet, şimdi Özdemir'e gidiyoruz. Ay Özdemir'e diyorum. <laughs> Ee, havuza gidiyoruz. Şöyle göstereyim size aldığım şeyi. Şunu aldım. yetmiş liraydı galiba. Neyse şimdi gidiyorum. Orada zaten çekim yapacağım. Su altı çekim. Bu arada suyun altına gözümü açamıyorum. O yüzden e, <laughs> çok şey yapamayacağım. Belki Şimdi kızlarla buluştum. E, havuza atlayacağız. Arkadaşlar şimdi atlayacağız.
Ben atlarken ha, onu atlayacağım.
Üç, iki, bir.
Beni göster, beni göster.
Hadi aşağıya. Gelin.
Ben yüzüğe bakıyorum.
Üç, iki, bir. Şu an tipime bakmayın arkadaşlar. Saat şu an buçuk.
Beni gör.
Ve biz yemek yiyeceğiz.
Yemek yemeğe yemeğe gidiyoruz. Selam.
Her neyse şimdi dışarı çıkalım ve yemek alalım.
Hepinize selam arkadaşlar. Şimdi yemek yemek.
Arkadaşlar şu an e, sırayı bekliyoruz. Şöyle göstereyim. Sıra gelecek, sonra alıp e, havuza geçeceğiz. Orada da yiyeceğiz.
Asya. Buraya gel,
Şu an e, siparişlerin gelmesini bekliyoruz. Böyle. beş dakika falan oldu, hala bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi biz Allah'a şükürler olsun ki hamburgerlerimizi aldık. Şöyle göstereyim.
Beni
Umarım görüyorsunuzdur. Çok merak ettim kendine yani. Her neyse. Şimdi arkadaşlar yiyeceğiz. Daha sonra havuza gireceğiz. Belki girene kadar kayacaklar çıkar ve sizlerle birlikte kayacaktan kayarız. Şimdi kendinize dikkat edin. Bay bay. Duş alacağım. Arkadaşlar şimdi ee, kayacaktan kayacağız Sare ile beraber. Let's go. Kayacağız. Ay. Nasıl çekti bilmiyorum.
Arkadaşlar su için üç, iki.
Oldu mu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. İşte böyle. Belki birazdan diğer havuzlara da gireriz. Şimdilik bay bay.
Alya.
Arkadaşlar şimdi tekrar havuza gidiyoruz. Bu arada kameraya bir şeyler oldu.
Havuza mı?
Ay kaydırağı açtı, anladım.
Ay Alya ben Allah.
Bu arada bir şeyler oldu. Tam anlamadım. Neyse kayacağız işte.
Hayır. Arkadaşlar şimdi ben kayıyorum.
Kay.
Dur.
Kay. Bay bay. Şimdi biz kayacağız. Ha, şimdi ben giriyorum. Giriyorum. Şimdi e, şöyle geldik. Ee, bir tane bar gibi bir şey, snack bar. Buradan e, limonata alacağız. yirmi beş liraydı. Şu an ön kamerayla çekim yapamıyorum çünkü aşırı kötü saçlarım. Her neyse birazdan şey yapacağız.
Çok iyi.
Oturalım. Arkadaşlar uzanıyoruz ve limonatalarımızı içiyoruz. Bir beş on dakika sonra falan tekrar gireceğiz.
Şimdi Ali atlayacak.
Ağzı full kan.
Ha?
Çocuğun ağzı full kan.
Dur ben de bakacağım. Bekleyin. Çocuğun ağzı full kan arkadaşlar. Aliye burnu kanıyormuş. Burnu kanıyormuş.
Allah seni. Bekle atlayacağım sadece.
Ben
Oradan çek. Uzaklaş.
çıktı bunu izle. Alo. Selam ver. Ali be beni aşağıda çeksene.
Tamam. üç, iki, bir. Oha. Evet arkadaşlar, ee, videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, like atmayı ayrı.
Benim kanalıma da.
Bizim her neyse kanallar açıklamada bunların ikisi.
Bye bye. Bye bye.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki en son kapanışı havuzun içinde yapmıştım ama ben asıl kapanışı şimdi yapmak istiyorum. Şimdi e, şöyle gördüğünüz gibi giyindik e, ve şimdi artık
Çok acıktım. Bana, beni göstersene. Ben daha giymedim. Ben daha
artık çıkacağız. O yüzden sizlere de iyi akşamlar diliyorum.
Kalemim var mı?
Bye bye.